Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Benim ismim Umut. İstanbul'da sertifikalı bir dövmeciyim. Bugün size dövme sertifikası, dövme belgesi nasıl alınır ondan bahsedeceğim. Elimden geldiğince almak isteyen arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, öncelikle dövme sertifikası Ankara'da bulunan Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından alınıyor, size veriliyor. Ee, bu kurumun da bağlı olduğu, sizin ille bağlı olduğu bazı kurumlar var. Bunu nasıl öğreneceksiniz? Bunu öğrenmek için Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun sitesine giriyorsunuz. Orada dövme uygulaması bölümünü seçiyorsunuz. Ondan sonra harita üzerinde e, hangi ilde hangi kurum olduğu gözüküyor. E, oradan sizin ildeki kurumu görüp iletişim bilgileriyle, site bilgileriyle e, iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. E, her ilde bulunmuyor bile. Eğer sizin bulunduğunuz ilde böyle bir kurum yoksa maalesef size en yakın olan ile gidip e, sınavı orada girmeniz gerekiyor. Ben İstanbul'da olduğum için iki tane kurum vardı. O açıdan şanslıydım. Ee, peki başvuru süreci nasıl işliyor? Bundan bahsedeyim biraz. Siz başvuru yaptıktan sonra minimum üç tane kontenjanın oluşmasını beklemeniz gerekiyor. Bu üç kişi oluştuktan sonra başvurduğunuz kurum size haber veriyor. Ee, kontenjan oluştu diye bir hafta sonra ya da iki hafta sonra sınav var diye size haber veriyor. Ee, ve kurum size e, sınavda çalışmanız gereken maddelerle ilgili bir P D F atıyor. Bu P D F aynı zamanda Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun sitesinde bulunuyor arkadaşlar. Hatta onun linkini ben ekleyeyim aşağıya. Ee, onu çalışabilirsiniz. Başvuru yapsanız da yapmasanız da önceden en azından bir bakın, girin para ödemeden, e, ne var ne yok en azından bilginiz olur e, diyorum. Peki e, sınavlar nasıl işliyor? Sınavlar teorik ve pratik olmak üzere iki sınava giriyorsunuz. Teorik sınavda iş sağlığı ve güvenliği, bir de dövme uygulaması olmak üzere ikiye ayrılıyor. Akabinde aynı günde pratik sınava giriyorsunuz. Ee, teorik sınavlar e, bir tanesinde yirmi soru, diğerinde yirmi beş soru vardı. İş sağlığı ve güvenliğinde yirmi beş soru var. Size elli dakika veriliyor. Dövme uygulamasında da yirmi soru var. Size kırk dakika, yok tam tersiydi, evet. Dövme uygulamasında yirmi beş soru var. Size elli dakika veriliyor. Ee, iş sağlığı güvenliğinde de yirmi soru var. Size kırk dakika veriliyor arkadaşlar. Ee, sınava girdikten sonra da pratik sınava giriyorsunuz. Şimdi bu iki teorik sınavla ilgili çok fazla bilgi verip canınızı sıkmayacağım. Çünkü dediğim gibi aşağıdaki P D F'ten o maddelere çalışabilirsiniz. Birebir aynısı çıkıyor. Mesela ufak bir örnek vereyim. E, renkli boyalarla ilgili bir soru çıkmıştı. Ben girdiğimde dövme uygulamasında, iş sağlığı güvenliğinde işte e, Müşteri atıyorum stüdyoyu sinirli bir şekilde geldi, sinirlendi. Ee, onu ne yaparsın işte sakinleştirirsin ya da çok agresif bir insana denk geldin dövme esnasında. Ee, bununla ilgili böyle sorular gelebiliyor. Hani mantıken zaten e, bu soruları cevaplarsınız. Atıyorum A şıkkında diyor ki işte müşteriyle kavga ederim. Müşteriyi döverim falan. <laughs> Hani bunu mu işaretlersin yoksa B şıkkında müşteriyi sakinleştiririm mi işaretlersin? Hani e, bu tarz kolay sorular da gelebiliyor. Hani zor olan kısımlar da var. O maddelere düzen iyi bir şekilde çalışırsanız geçersiniz. E, teorik sınavdan diyorum. Performans sınavı peki. Performans sınavı nasıl işliyor arkadaşlar? Ondan bahsedeyim hemen. Performans sınavı da seksen üzerinde puan almanız gerekiyor. Teorik sınavlarda altmış üzerinde almanız gerekiyordu. Performans sınavında seksen üzerinde puan almanız gerekiyor ve sizi iki tane kamera tarafından çekiyorlar. Bir kamera böyle önünüzde bulunuyor. Diğer kamerada biraz daha böyle çaprazınızda, arka kısım tarafınızda bulunuyor. Sizi iki kısımdan kamerayla çekiyorlar. Ee, bir de götürdüğünüz bir kişi oluyor. Ee, bir de hoca oluyor. Toplam üç kişi odada oluyorsunuz. iki de kamera var. Ee, nasıl yapıyorsunuz? Nereden başlayayım? Şöyle başlayayım. Öncelikle e, kendinizi tanıtıyorsunuz. Kamerayla gidiyorsunuz. Kimliğinizle kendinizi tanıtıyorsunuz. T C'nizi söylüyorsunuz. İsminizi söylüyorsunuz. Kendinizi tanıtıyorsunuz. Ondan sonra e, önlüğünüzü giyiyorsunuz. E, ve adımları uygulamaya başlıyorsunuz. Ve bu adımlarda belli başlı kritik adımlar var arkadaşlar. Eğer bu adımlardan bir tanesini bile atlarsanız hoca size der ki direkt sınavın bitti der ve sınav biter. Kameraları kapatır. E, o yüzden o kritik adımlara mutlaka bakın. O size e, aşağıda ekleyeceğim e, Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun sitesindeki P D F'deki e, yıldızlı kısımlar kritik adımlar arkadaşlar. O yıldızlı kısımlardan bir tanesini atlarsanız kalırsınız maalesef sınavdan. Onların hepsini söyleyin. Hani sınavda bir de yeri geldi ses tonunuzu yükseltin. Yeri geldi ses tonunuzu böyle hafif alçaltın böyle. O kritik adımlarda özellikle ses tonunuzu biraz daha yükseltin, yüksek söyleyin. Hani e, o açıdan önemli. Hani sanki böyle kendi YouTube kanalınız, kanalınıza bir video çekiyormuşsunuz gibi böyle tanıtın. E, o şekilde adımlardan ilerleyin. E, performans sınavında da böyle işliyor. Bir de e, ben girdiğim zaman da e, götürdüğüm kişiye de yapabilirdim ya da suni deriye de yapabilirdim. Ben suni deriyi seçtim. Çünkü modelin ne çıkacağı belli olmuyor. Size bir zarf geliyor. O zarftan gül de çıkabilir, kelebek de çıkabilir. Farklı modeller çıkıyor. Bana renkli bir kelebek çıkmıştı. Ben suni deriye yaptım o modeli. Ee, Orta boyut seçtim. Bir de onu söyleyeyim. Boyut olarak küçük boyut, orta boyut ve büyük boyut olmak üzere üç tane e, kağıt çıkıyor arkadaşlar. Benim size tavsiyem e, büyük seçmeyin. Büyük seçmeyin. E, küçük de seçmeyin. Bence orta seçin. Çünkü küçük seçerken belki zorlanabilirsiniz. Çünkü ince iğne ile çalışmanız gerekebilir. üç R L ile falan çalışmanız gerekebilir ve e, eğer çok tecrübeniz yoksa dövmede e, zorlanabilirsiniz belki çizgi çekerken. Ama size kalmış tabii. Ben çabuk hızlı bitireceğim e, diyorsanız küçük modeli seçin. E, benim tavsiyem orta modeli seçin. E, orta kararlılıkta çalışın. Güzel bir iş çıkarın. Ki e, zaman da artar zaten. Çok fazla zaman konusunda derte düşmeyin diyeyim. E, eğer e, dövme tecrübeniz de varsa tabii. Onun dışında e, dediğim gibi kritik adımlar çok önemli arkadaşlar. Birkaç tanesinden bahsedeyim size aklımda olan işte dövmeye başlamadan önce ellerini dezenfekte edersin, eldivenini takarsın. Bunu yapmazsan sınavdan direkt kalırsın. Direkt başlamadan sınavın biter. Onun haricinde işte tüm eşyalarını dezenfekte edersin. Setup masanı alırsın. Setup masanı e, alkolle silersin, streçlersin. Ondan sonra e, dövme yapacağın bölgeyi yine dezenfekte edersin. E, orayı tıraşlarsın. Bu çok önemli. E, tıraşlaman, e, tıraşlamadım şeklinde belirtmezsen, tıraşladım şeklinde belirtmezsen, yani orayı tıraşlamazsan direkt kalırsın sınavdan. Onun dışında neler var? İşte transferini alırsın uygun boyutta. Ee, dövmeye başlarken eğer renkliyse koyudan açığa doğru giderim diye belirtirsin. Bu da bir kritik adımdı. Bunu söylemezsen de kalırsın sınavdan. Ee, şu an tabii aklımdakileri söylüyorum. Ee, siz iyice bakın, girin, kritik adımların hepsini okuyun, çalışın. Ee, mesela kişinin kas ve kol yapısına göre çıktıyı aldım ve bu çıktının transferini gerçekleştiriyorum. Öncesinde bu çıktının çizimini elle yapıyorum. Bu, bu da kritik adımdı. Ee, ondan sonra dövme bittikten sonra işte o bölgeyi antibakteriyel sıvı sabunla silip e, orayı temizleyip streçlersin işte. E, bu da bir kritik adım. Bunları yapman gerekiyor. Ee, onun dışında şu an aklımda kalanlar böyle arkadaşlar. Tecrübeniz varsa zaten dövme ile ilgili en az bir sene iki senelik bir tecrübeniz varsa bunlar zaten her gün her zaman yaptığınız şeylerdir. Sadece tek yapmanız gereken kritik adımları atlamamak, oradaki adımların hepsini okumak. Ee, ben aklımda olanları da size söyledim. Yine unutmuş olduğum olabilir belki. Girip bakın iyice. Ee, oradaki kritik adımlara da e, pratik sınavda genel olarak böyle işliyor. Benim pratik sınavım ortalama bir saat on dakika falan sürmüştü. bir saat yirmi dakika civarında sürmüştü. Ki yüksek bir puanla geçtim pratik sınavdan da. Ee, Ve bazı adımları atlayabilirsiniz. Mesela kritik olmayan adımların belli puanı var. iki puan, üç puan gibi adımlar var. Ben mesela e, işte kablomu, R C A kablomu alkolle işte temizledikten, dezenfekte ettikten sonra onun bir de böyle bir geçirdiğin şey oluyor ya, poşeti oluyor. O poşetten geçirmedim çünkü her şeyi böyle dezenfekte ettim. Kendim tanıttım, modeli aldım, çizdim falan. Birçok şeyi yaptım böyle. Ya dedim bunu geçirmeyeyim, zaten bir yirmi dakika falan geçti. Onunla uğraşmayayım dedim. iki dakika zaman kaybetmeyeyim, iki üç puan düşsün, nasıl olsa kritik adım değil dedim. İşte öyle yaptım. Ee, birkaç puan oradan düştüler. Ee, ama kritik adımları atlamadım sonuçta. Her şeyi doğru yaptığım için geçtim. Ee, bu videolar da izleniyor arkadaşlar. Ankara'da izleniyor. Bakıyorlar kritik adımları yapmış mı çocuk, her şeyi doğru mu yapmış? Ee, işte çizgileri düzgün mü? Kontürü atmış mı? Gölgeyi doğru atmış mı? Gölgeleri taşırmış mı? Çizginin dışına çıkmış mı? Bu da bir kritik adım. İlla her şey sözlü değil. Bazı şeylere de işte görsel olarak bakıyorlar. Ee, genel olarak böyle arkadaşlar. Yine aklıma gelmeyen şeyler olmuş olabilir. Çünkü üstünden zaman da geçti. Ee, Instagram hesabımdan bana sorabilirsiniz. Ee, aklınıza takılan sorular olursa genel olarak süreç böyle işliyor diyebilirim. Ee, bir de e, sanırım performans sınavı evet bizim iki saatti ama üç saat falan e, diye gösteriyordu kağıtta, öyle yazıyordu. E, ama bizim benim gittiğim kurumda iki saat demişlerdi, öyle hatırlıyorum. O konuda tabii kuruma sorun önceden bu soruları. Ee, onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok şu an arkadaşlar. Dediğim gibi aklınıza takılan sorular olursa Instagram hesabımdan e, bana soru sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Benim de unuttuğum şeyler olmuş olabilir. Ee, böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, e, abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz.